Sağlık Bakanlığı Türkiye'nin Covid-19 hasta tablosunu açıkladı. Güncel verilere göre son 24 saatte yapılan 162.231 testle birlikte toplam test sayısı 17.568.973'e ulaştı. Yapılan testler sonucu 7.381 yeni hasta tespit edildi. Toplam hasta sayısı 460.916'ya çıktı. Can kaybı da 161 artarak 12.672'ye yükseldi. Verilere göre 3678 hastanın daha sağlığına kavuşmasıyla toplam iyileşen kişi sayısı 381.569'a ulaştı. Hastalardaki zatürre oranı %3,4, ağır hasta sayısı ise 4543 oldu.
211'in tedavisi var mı diye bakacağım şimdi. Bir dakika.
Sağlık Bakanlığı'nın paylaştığı tabloda hastanelerin doluluk oranları ile ilgili son bilgiler de yer aldı. Buna göre yatak doluluk oranı %54,7, erişkin yoğun bakım doluluk oranı %71,3 ve ventilatör doluluk oranı %39,2 oldu. Öte yandan bugün açıklanan verilerin ardından hem yeni hasta sayısında hem de vefat sayısında rekor kırıldı. Twitter hesabından güncel koronavirüs verilerini değerlendiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca vatandaşlara tedbir çağrısı yaptı. Bakan Koca şu ifadeleri kullandı. Bugün tespit edilen 7381 yeni hastamız var. Ağır hasta sayımız 4543'e ulaştı. Salgının seyrini değiştirmek elimizde. Aldığımız tedbir ve kısıtlamaların daha iyi ve hızlı netice vermesi için desteğiniz şart. Zorunlu olmadıkça kalabalıklardan uzak durun. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı 161 can kaybı sayısına karşılık İstanbul Büyükşehir Belediyesi Mezarlıklar Müdürlüğü'nden 211 kişinin bulaşıcı hastalık nedeniyle öldüğü duyuruldu.